Arkadaşlar sumak yapımını anlatıyoruz. Sumak yapımı için öncelikle Temmuz ve Eylül ayları arasında sumak toplanması gerekiyor. Eylül ayında toplanırsa, yani dalında sumaklar kızarmış olarak toplanırsa birinci sınıf sumak elde edersiniz. Sumaklar böyle yeşilken ya da hafif kızarmışken toplanırsa ikinci sınıf sumak elde edersiniz. Biz buraya bir daha gelemeyeceğimiz için ikinci sınıf sumak da olsa yapımını anlattığımız için şu anda kesiyoruz arkadaşlar. Az bir miktar sumak toplayacağız. Eldivenlerimizin olması gerekiyor. Bir budak makasımızın olması gerekiyor. Ellerimizin yanmaması için. Böyle tutuyoruz arkadaşlar. Dibinden kesiyoruz. Tekrar gösteriyorum bakın. Yine kestik. Yine kestik. Bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Yine gösterelim. Doğadaki sumaklar arkadaşlar. Bunlar orijinal sumaklar. Şifalar orijinal ürünlerdedir. Doğal türler şifa kaynağıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Genetiğine dokunulan türlerde şifa kalkar arkadaşlar. Gıda değeri kalır ama şifası gider. on üç Ağustos iki bin yirmi üç. Arkadaşlar bir miktar sumak topladık. Eylül ayında toplansa daha iyiydi. Hem çekirdek daha sert olurdu. Sumak arasına karışmazdı. Hem de birinci sınıf sumak elde ederdik. Erken topladığımız için sumak üç gün torbada bekletiliyor arkadaşlar. Güneşte duruyor yine. üç günden sonra torbadan çıkaracağız ve güneşe sereceğiz arkadaşlar. Kızarana kadar güneşte bekleyecek. Birinci sınıf sumak elde etmek için arkadaşlar Eylül ayında dalında kızarınca toplamak lazımdır. Sumaklar dalında kızarınca toplanır. İkinci sınıf sumaklar böyle yeşilken de toplanabilir. Biz mecburen yeşilken toplamak zorunda kaldık. Onun için üç gün torbada bekleteceğiz. Güneşte bekleyecek. Torbadan çıkardıktan sonra da tekrar güneşe sereceğiz ve tamamen kızarıncaya kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu aşamada yapılması gereken budur. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç. Sumaklarımız güneşte kızardı arkadaşlar. Taneleriyle sapını çöpünü birbirinden ayıracağız. Bakın görüyorsunuz güneşte kızardı bunlar.
Güneşte kızardı arkadaşlar. Dalında kızaranlar gibi olmaz ama yine de çok orijinal bir sumak elde ederiz. Arkadaşlar sumakları torbaya doldurduk. Ezmemiz gerekiyor. Kuruduğu için kolayca taneler saplardan ayrılıyor. Arkadaşlar sapları böyle ayırıyoruz. Sıvı sumak yapımında kullanacağız bunları. Sapları ayıklamak için halburdan geçiriyoruz arkadaşlar. Alayım. Ver alayım ben. Tamam.
Arkadaşlar sumaklarımız oluşmaya başladı. Bakın burada. Nasıl yapıyoruz? Sumak tanelerimiz burada. Sumaklardan çıkan çekirdekler burada. Sofralık kullanılacak sumak burada. Blender'dan geçiriyoruz arkadaşlar. Sumakları blender'a bırakıyoruz ve blender'dan geçiriyoruz. Geçirelim blender'dan. Hı hı. Geçirelim blender'dan. Kevgire bırakıyoruz arkadaşlar. Elekten geçirilmesi lazım. Eleyelim. Sumaklarımız kullanılmaya hazır arkadaşlar. İki türlü hazırlayacağız arkadaşlar. Hem pul sumak olarak hem de sıvı sumak olarak. İki türlü de şifa kaynağıdır. Elekten geçiriyoruz. Çekirdeklerini ayırıyoruz bu şekilde. Evet, çekirdekleri burada arkadaşlar. Bu işlem devam ediyor bu şekilde. Bitene kadar devam ediyor. Blender'a bırakıyoruz sumakları, sumak tanelerini. Blender'dan geçiriyoruz. Blender'dan geçirdikten sonra kevgirden ya da elekten geçiriyoruz. Ondan sonra sumaklarımız kullanılmaya hazır. Çekirdekleri atmıyoruz arkadaşlar. Onları da tekrardan kullanacağız.
Kavanoza bırakıyoruz. Ekşiliğinde bir noksanlık yok arkadaşlar. Kıvamı yerinde ama rengi biraz daha bozlak oldu. Kırmızı olmadı yani. Eğer tam kızarmış olarak toplayabilseydik rengi böyle olacaktı. Tam kızarmış olarak toplayamadığımız için rengi böyle oldu. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Ama ikisi de ekşi arkadaşlar. Bu yeni olan, bu daha önceki seneden olan. Kavanoza bırakıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Sumak şifa kaynağıdır arkadaşlar. Her evde mutlaka kullanılması gerekir ekşi olarak. Hem antioksidandır, vücudu toksinlerden temizler, hem antimikrobiktir, mikroplardan temizler vücudu, hem antibakteriyeldir, zararlı bakterileri vücuttan uzaklaştırır. Bunun da vücuda sağladığı birçok fayda vardır. Birçok hastalığın önleyici tedbiridir arkadaşlar. O sebeple evlerimizde mutlaka ekşi olarak sumağı kullanmakta büyük fayda vardır.